Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Bugün tek renk kalma yapıyoruz. Ben mor seçtim, o yüzden böyle mor. Kamerada pembe gözüküyor değil mi? Baksana. Enes de şey
Kırmızı.
kırmızı görüyorsunuz. Ben de böyleyim. Görüyorsunuz. Şimdi yemek seçeceğiz.
Ben dolaba bakarken bir şey gördüm.
Tamam.
Salam alacağım.
Ben de bir şey gördüm sanki orada çok güzel.
Ee,
Parlıyor mor mor. Avşar tabii ki de.
ne?
Avşar.
Ha.
<laughs> Yemedi.
Ama sonra ben de yiyebilirim video bittikten sonra.
Yo.
Bittikten sonra.
Hayır, yine tek renk kalma yapacağım. Video bittikten sonra onları izleyemeyecek çünkü. Al Enes, tutar mısın bir dakika? Ne istiyorsun sen de?
Salam.
Şimdi Enes'e salam gidiyor.
Arkadaşlar ben çok şanslıyım. İnsan sadece içecek mi içecek? Yemek yani aç kalacak. Ben şanslıyım. Ama Nisa açıp yiyeceğim ha. Değil mi?
Enes bu çıkmıyor. Bu çıkmıyor Enes, başka bir şey.
Ya. Ne?
Ne?
Ya Nisa ama ben bunu yesem çünkü bir şey yok.
Tamam. Neyse arkadaşlar, biz Enes'e bakıp geliyoruz. Arkadaşlar bana turp bulduk ama hiç sevmedim. Enes'e domates bulduk. Bir tane daha bir şey bulduk. Elma Enes'e.
Arkadaşlar ben çok ama ben çok şanslıyım arkadaşlar.
Armutu yiyemeyeceksin ha. Arkadaşlar ben de şanslı olurum ya.
Nisa.